2154 yılına gelindiğinde insanlık, dünyayı aşırı nüfus, hastalıklar ve kirlilik yüzünden tam anlamıyla felakete sürüklemiştir. Seçkin kesim, Elysium adında bir uzay istasyonu inşa ederek burada yaşamaya başlar. Bu istasyonda her türlü hastalığı iyileştiren özel kapsüller sayesinde ne hastalık ne de kirlilik vardır. Artık dünyada yalnızca Max gibi yetimler ve onun en yakın arkadaşı Frey gibi yoksullar yaşamaktadır. Max ve Frey birlikte çok zaman geçirir, Elysium'la ilgili kitaplara bakmayı çok severler. Hatta Max bir gün onu oraya götüreceğine dair söz verir. Bu hayali gerçekleştirmek için Max, yetimhanedeki rahibenin tüm uyarılarına rağmen hırsızlık yaparak para biriktirmeye başlar. Aradan yıllar geçer. Los Angeles'ta artık sabıkalı ama denetimli serbestlikte olan Max, düzgün bir hayat kurmaya çalışır ve bir fabrikada dürüstçe çalışmaktadır. Ancak ne kadar uslu durursa dursun, geçmişi peşini bırakmaz. Otobüs durağında sadece sabıkalı olduğu için robot polisler çantasını aramak ister. Max onlara esprili bir cevap verince robotlar onu yere fırlatıp kolunu incitir. Çantasında bir şey bulamayan robotlar sonunda onu serbest bırakır. Max hastaneye gittiğinde yıllardır görmediği Frey ile karşılaşır ve çok şaşırır. Frey kolunu tedavi ederken sohbet ederler, aradaki zamanı telafi etmeye çalışırlar. Max ona birlikte dışarı çıkmayı teklif eder, Frey önce tereddüt etse de kabul eder. Sonrasında Max, Elysium'u inşa eden ve şu anda robot üretimi yapan Armadyne şirketinde işe gider. Şirketin sahibi milyarder Carlyle'dır. Max işe geç geldiği için patronu onu kovmakla tehdit eder. Max geç kalmasının sebebini açıklar. İşini kaybetmese de uyarı alır. Bu sırada Hacker Spider adlı bir isyancı liderliğindeki grup insanlara sahte kimlikler vererek onları uzay gemileriyle Elysium'a gönderip tedavi olmalarını sağlamaya çalışmaktadır. Elysium'da Savunma Bakanı Delacourt kendisine yaklaşmakta olan kimliksiz 3 gemi hakkında bir uyarı mesajı alır ve hemen ofisine döner. Gemilere dünyaya dönmeleri söylenir ama kimse emir dinlemez. Bunun üzerine Delacour, dünyada gizli olarak sakladığı bir ajan olan Kruger'ı devreye sokar. Bu yasa dışı olsa da Delacour umursamaz. Kruger eline füze rampasını alır ve 3 gemiden ikisini Elysium'a ulaşmadan vurmayı başarır. Üçüncü uzay gemisi ise füzeyi atlatır ve Elysium'a inmeyi başarır. İçinden bir kadın fırlayıp bir eve girer. Hasta kızını iyileştirici kapsüle koyar ve küçük kız anında sağlığına kavuşur. Ancak o anda bir grup robot polis içeri girer ve ikisini de sert bir şekilde tutuklayarak dünyaya geri göndermek üzere alıkoyar. Bu sırada Max eve dönerken eskiden birlikte araba çaldığı arkadaşı Julio ile karşılaşır. Julio onu tekrar bir işe çağırır ama Max artık hapse girmek istemediği için teklifi reddeder. Ertesi gün işteyken Max radyasyon odasının kapısına bir şeyin sıkıştığını fark eder. Müdürü kapıyı düzeltmesi için Max'i içeri yollar.
Max, işini kaybetmemek için bu emre uymak zorundadır. Sıkışan parçayı çıkarması kısa sürer ama bu sırada kapı kapanır ve makine yeniden çalışmaya başlar. İş arkadaşları kapıyı açmaya çalışsa da yeterince hızlı olamazlar ve Max yoğun radyasyona maruz kalırken acı içinde kıvranır. Sonunda kapı açılır ve Max şirketin sağlık birimine gönderilir. Burada bir robot onun sadece 5 günü kaldığını ama bu sürede çalışabilmesi için bazı ilaçlar vereceğini söyler. Üretimin durduğunu öğrenen Carlyle da olay yerine gelir ve müdüre Max'i derhal kovmasını emreder. Bu arada Delacour yasa dışı şekilde gizli ajanı kullanıp 46 sivilin ölümüne sebep olduğu için Başkan Patel tarafından sorguya çekilir. Delacourt, Elysium'u ve ailelerini barbarlardan korumak için ne gerekiyorsa yapacağını söyler. Patel ise bir daha böyle bir şey yaparsa onu görevden alacağı konusunda uyarır. Bir süre sonra Carlyle, Elysium'un savunma sözleşmelerini yenilemek üzere Delacourt'la bir araya gelir. Delacourt, Elysium'un sistemini değiştirip yeni bir başkan atayıp atayamayacağını sorar. Carlyle bunu yapabileceğini onaylayınca Delacour ona kendisini başkan yapması karşılığında 200 yıllık bir sözleşme teklif eder ve Carlyle bunu kabul eder. Aynı zamanda hastanede Frey, küçük hastası Matilda'nın artık tedavi edilemeyeceğini ve eve gönderileceğini öğrenince büyük bir üzüntü yaşar. Bu sırada Max evine ulaşmaya çalışır ama radyasyonun etkisiyle oldukça hastalanmıştır. Onu yürüyemeyecek halde gören Julio yardım eder. Max kustuktan sonra başına gelenleri Julio'ya anlatır ve onu Spider'a götürmesini ister. Artık Elysium'a gitmek için bilet alması gerekmektedir. Ancak parası olmadığı için Spider'ın istediği her işi yapmaya razıdır. Spider'ın elinde bir kişinin beynindeki organik veriyi başka birine aktarabilen özel bir cihaz vardır. Görev bir milyarderi bulup beynindeki tüm erişim bilgilerini almak ve ardından banka hesaplarını boşaltmaktır. Max bu görevi kabul eder ama iki şartla. Julio da bilet alacak ve hedef kişi Carlyle olacak. Spider bu şartları kabul eder ve Max'e robotlar kadar güçlü olmasını sağlayacak bir dış iskelet sunar. Bu iskelet, Max'in radyasyondan dolayı zayıflayan bedenini telafi edecektir. İskeletin Max'in kemiklerine ve sinir sistemine yerleştirilmesi uzun ve zorlu bir ameliyattır ama operasyon başarılı olur. Artık Max, karşısına çıkacak herhangi bir robotla baş edebilecek güçtedir. Ayrıca koluna bir kimlik kodu da işlenir. Bu sayede sistem onu Elysium'da doğmuş sanacaktır. Öte yandan Carlyle beynindeki bilgileri şifrelemeye başlar. Herhangi biri bu bilgilere ulaşmaya çalışırsa devreye girecek ölümcül bir savunma mekanizması kurar. Bilgileri koruma altına aldıktan sonra bilgisayarını yok eder ve Elysium'a gitmek üzere hazırlanmaya başlar. Aynı anda Max ve ekibi Carlyle'ı yakalamak için tesisine baskın düzenler. Carlyle'ın uzay mekiği kalkışa geçtiğinde Max ateş eder ve mekik arızalanarak düşer.
Elysium'da Delacourt kendi çıkarları için Carlyle'ı dikkatle izlemektedir ve saldırı haberini alır almaz onu korumak üzere Kruger'ı ve bir askeri gemiyi gönderir. Max ve ekibi düşen mekiğe ulaştıklarında Carlyle'ı koruyan robotlarla karşılaşırlar. Max robotlardan birini vurarak yok eder, diğeri ise yakın dövüşle karşısına çıkar. Max robotun kafasını kopararak onu da alt eder. Ardından mekiğe girip Carlyle'ın beynindeki verileri indirmeye başlarlar. Ancak veriler tamamen şifrelenmiştir ve işe yaramaz haldedir. Tam o sırada Kruger'ın askeri gemisi gelir ve ekip kaçmak zorunda kalır. Birden Max'in başı şiddetle ağrımaya başlar. Bu, grubun gecikmesine yol açar ve Kruger'ın onlara yetişip çoğunu öldürmesi için fırsat yaratır. Max ve Julio bir arabaya atlayarak kaçmaya çalışır ancak araç patlayıcılarla vurulur ve takla atar. Max sürünerek araçtan çıkarken Kruger ona yaklaşır, bıçağıyla Max'i yaralar ve işi bitirmek için kılıcını çeker. Tam o anda Julio silahını çekip Kruger'a ateş ederek onu durdurmaya çalışır. Kurşunlar işe yaramaz ama Kruger öfkelenir ve Julio'yu öldürür. Max bu dikkat dağınıklığından yararlanarak silahına ulaşır ve Kruger'a ateş eder. Kruger enerji kalkanını açar ama yine de ağır darbe alarak bilincini kaybeder. Max kısa bir süre Julio için yas tuttuktan sonra kaçmaya başlar. Bu sırada Delacour, Carlyle'ın kan kaybından öldüğünü öğrenir. Kruger kendine gelir gelmez Delacour onu Max'in peşine yollar. Kruger ve adamları düşen mekiği inceler ve Carlyle'ın beyninde Elysium'un sistemini sıfırlayacak bir program olduğunu, artık bu bilginin Max'in beynine aktarılmış olduğunu keşfederler. Hemen aramaya destek için robot birlikleri gönderilir. Durumu daha da kötüleştiren ise Delacourt'un Los Angeles'ı uçuşa yasak bölge ilan etmesidir. Spider, şehirde tüm sinyallerin engellendiğini fark eder. Aynı akşam Frey, Matilda'yı eve götürmeye hazırlanırken dışarı çıkar ve Max'le karşılaşır. Max, bıçak yarası için yardım ister. Frey onu hastaneye götürmek ister ama Max, arandığını ve kamuya açık alanlara gidemeyeceğini söyler. Ertesi sabah Max, Frey'in evinde uyanır. Yarası pansuman yapılmıştır. Burada Matilda'nın Frey'in kızı olduğunu ve lösemi hastası olduğunu öğrenir. Küçük kızın fazla zamanı kalmamıştır. Frey, Max'in kolundaki Elysium kimlik dövmesini fark eder ve ondan Matilda'yı oraya götürmesini ister. Ancak Max bunu denerlerse öldürüleceklerini söyleyerek reddeder. Max evden ayrılır ama bir robot tarafından tespit edilir. Kaçmaya başlar, üzerine bir takım eşyalar fırlatarak robotu etkisiz hale getirmeyi başarır. Fakat tüm bu görüntüler Kruger'a iletilmiştir. Kruger hemen Frey'in evine uçar ve kapıyı kırarak Frey ile Matilda'yı bir suçluya yardım ettikleri gerekçesiyle tutuklar. Max ise Spider'ın saklandığı yere döner ve biletini ister. Ancak Spider sinyaller engellendiği için şu an uzay gemisi gönderemeyeceğini söyler. Fakat hükümetin bu kadar büyük bir sinyal engelleme operasyonu başlatmasının Max'in beyninde gerçekten çok önemli bir şey olduğunun kanıtı olduğunu da ekler. Spider, Max'in beynindeki verileri inceleyince Elysium'un sistemini sıfırlayabilecek bir programı olduğunu fark eder.
Bu program sayesinde toplumda büyük bir değişim yaratabilirler. Ancak Max'in sadece birkaç saatlik ömrü kalmıştır. Bu yüzden verileri bir koz olarak kullanıp Elysium'a gitmek için pazarlık yapmak ister. Ardından daha önce onu kovalayan robotun yanına gider ve Kruger'ı üzerine çekmek için onu kışkırtır. Kruger gelir ve Max'in elinde bir el bombası tuttuğunu, biri yanlış bir hamle yaparsa hem kendisinin hem de değerli verilerin yok olacağını görür. Bunun üzerine Kruger onu Elysium'a götürmeyi kabul eder. Max gemiye bindiğinde içeride Frey ve Matilda'nın da olduğunu görür. Kruger Delacour'a Max'i yakaladığını bildirir. Bunun üzerine Delacourt sinyal kesintisini kaldırır, böylece gemi Elysium'a uçabilir. Bu sırada Spider sinyalin geri geldiğini fark eder ve sistemlerini yeniden çalıştırır. Max'in dış iskeleti üzerinden onun yerini takip etmeye başlarlar. Max'in Elysium'a doğru gittiğini görünce isyancılar silahlarını alır ve kendi gemilerine binerler. Bir süre sonra Kruger'ın gemisi Elysium'a yaklaşır. Max, Frey'i bu işe karıştırdığı için özür dilemeye çalışır. Ama tam o anda Kruger ve adamı saldırıya geçer. Çıkan arbede sırasında pilot geminin kontrolünü kaybeder. Max'in el bombası kazayla yere düşer ve patlayarak Kruger'ın yüzünü ağır şekilde yaralar. Ayrıca geminin motorunu da devre dışı bırakır. Gemi Elysium'un kenar mahallelerine çakılır. Güvenlik kameraları kazayı Delacour'a bildirir. O da hemen ekibini yollayarak gemidekileri tutuklamalarını ister. Max ayıldığında Frey'in koltuğa sıkıştığını görür ve yeni gücünü kullanarak onu kurtarır. Bu sırada Kruger ve adamı da kendine gelir ve Max'le tekrar dövüşmeye başlarlar. Frey bu fırsatı değerlendirerek Matilda'yı yanına alır ve yakındaki bir eve giderek onu bir iyileştirme kapsülüne yerleştirmeye çalışır. Ancak sistem değiştirilmiştir ve artık vatandaş kimliği olmayanlar için çalışmamaktadır. O sırada güvenlik güçleri gelir ve hem Max'i hem Frey'i elektroşokla etkisiz hale getirir. Max tekrar uyandığında Delacour'un birçok teknisyenle birlikte Carlyle'ın beyninden alınan verileri incelediğini görür. Veriler sağlamdır ancak çıkarma işlemi yapılırsa Max ölecektir. Delacour bunu önemsemez ve verilerin çıkarılması emrini verir. Bu esnada isyancılar da Elysium'a ulaşır ve Max'i bulmak üzere harekete geçer. Kruger'ın adamları Frey ve Matilda'yı bir hücreye kapatır. Kruger ise ağır yaralıdır. Bu yüzden hem onu iyileştiren hem de Max'inki gibi bir dış iskelet takan bir operasyon yapılır. Kısa bir süre sonra Max zincirlerinden kurtulmayı başarır ve teknisyenleri etkisiz hale getirip Frey'in nerede olduğunu söylemeleri için zorlar. Ardından onların erişim kartlarını alır. O sırada Delacourt gelir ve Kruger'a görevi düzgün yapmadığı için öfkeyle çıkışır. Ancak Kruger onu aniden bıçaklayarak Frey'in bulunduğu hücreye kilitler. Frey, Delacourt'un yarasıyla ilgilenmeye çalışırken Kruger adamlarına binadaki tüm politikacıları ortadan kaldırmalarını emreder. Adamlar hemen harekete geçer ve el bombalarıyla buldukları herkesi öldürmeye başlar. Max ise kontrol odasını bulur fakat içerisi darmadağınıktır. Ekranlarda hem Frey ve Matilda'nın hala binada olduğu hem de isyancıların yaklaştığı görülmektedir. Max haberleşme cihazı aracılığıyla Spider'a ulaşır ve beynindeki programın tüm insanları vatandaş yapıp yapamayacağını sorar. Spider bunu onaylar ve birlikte bir plan yaparlar.
Sonrasında Max, Frey'i bulmak için yola çıkar ve odada Kruger'ın adamlarından biriyle karşılaşır. Aralarında sert bir dövüş başlar fakat Max üstünlüğü ele geçirip adamı öldürür. Hemen ardından diğer adam da gelir ve Max'e ateş eder. Ancak Max ağır bir silahı alıp onu da etkisiz hale getirir. Ardından Frey ve Matilda'yı asansöre götürür ve bir iyileştirme kapsülü bulmalarını söyler. Frey kimliklerinin olmadığını hatırlatır ama Max o işi halledeceğine söz vererek onları yollar. O sırada Kruger'ın bağırması duyulur. Hala hayattadır. Kapı açılır ve Max son bir dövüşe hazır beklerken içeri giren kişi aslında Spider ve ekibidir. Bir adam Frey ve Matilda'ya yardım etmek için yollanır, Max ve isyancılar ise Elysium'un sistem odasına doğru ilerler. Ancak Kruger yolunu keser ve eline geçen herkesi öldürmeye başlar. Max ve Spider kaçmaya çalışıp bir kapıyı kapatmak ister ama Kruger engel olur. Tam bu sırada Max'in baş ağrısı yeniden baş gösterir ve Kruger bundan yararlanarak saldırıya geçer. Max karşılık verir, Spider da yardım etmeye çalışır ve bu mücadelede Kruger kılıcını platformdan düşürür. Bunun üzerine Kruger öfkelenir, Spider'ın elini bıçakla deler ve tekrar Max'in peşine düşer. İkili dövüşürken Spider elindeki bıçağı çıkarır ve hızla sistem odasının kapısını hacklemeye çalışır. Kruger, Max'i alt eder ve onu bıçaklayarak "Bir çocuğu hayal kırıklığına uğrattın" diye alay eder. Bu Max'i çileden çıkarır, üzerine atlayıp Kruger'ın makinasını sökmeye çalışır. Makinenin desteği olmadan Kruger, Max'in robot gücüne karşı kendini koruyamaz ve ikisini de yere serme umuduyla bir el bombası kullanmayı düşünür. Max hızlı davranarak Kruger'ın tutuşundan kurtulur ve onu platformdan aşağı atar. Tam o sırada Spider kapıyı açar, Max ve Spider içeri girer girmez kapıyı tekrar kilitler, gelen muhafızları dışarıda bırakır. Frey, iyileştirme kapsülünü bulup Matilda'yı içine koyarken Max, beynini Elysium'un sistemine bağlar. Spider gerekli tüm programlamayı yapar ve Max'e yeniden başlatmayı tetiklemek için bir uzaktan kumanda verir. Ancak Max'e butona basarsa hayatta kalamayacağını söyler. Max bağlı olduğu bilgisayar üzerinden Frey ile iletişim kurar. Yanında olamadığı için özür diler ama çocuklukta verdiği sözü tutup onu Elysium'a götürdüğünü hatırlatır. Max, çocukken Frey ile yaşadığı mutlu anıları düşünerek butona basar. Bu sırada Patel yanında askerlerle kapıyı kırıp Spider'ı tutuklamak için gelir ancak sistem yeniden başlatılır ve birkaç saniyeliğine tüm enerji kesilir. Sistem açıldığında yeni vatandaşlar veri tabanına eklenmiştir. İyileştirme kapsülü Matilda'yı gerçek bir hasta olarak tanır ve tedavisine başlar. Robotlar ise Elysium vatandaşlarını tutuklayamayacakları için Spider'ı alıkoymazlar. Artık dünyadaki herkes Elysium vatandaşı sayıldığından sistem yardıma ihtiyacı olan tüm fakirleri tespit eder ve onlar için uzay gemileri gönderir. Gecekondulardaki herkes bu gemilere koşarken Frey dışarı çıkar ve gökyüzüne Max'in ona bıraktığı güzel anıları düşünerek dünyaya bakar.